Rektör adayı olduğunu biliyorum, bilmenin ötesinde yürekten destekliyorum. Onun e, yalnız e, dekan olarak değil, e, bizim fakültemize yaptığı hizmetlerle, bizim fakültemizde yarattığı, temel bilimlerde yarattığı farkındalık olarak değil, Ege Üniversitesi'nde çok büyük bir e, ve Ege Üniversitesi olarak çok büyük bir farkındalık yaratacağına inanıyorum. Ben biraz iddialı bir cümle kullanırsam umarım çok e, yanlış yapmamış olurum ama Ege Üniversitesi'ne çağ atlatacak bir rektör olacağına inanıyorum.
Evet, hocanın rektör adaylığını hep beraber biliyoruz ve ilk açıklayan adaylardan da birisi kendisiydi zaten. Ee, ve e, fakültemizden e, ve dekanımız olarak da ve ayrıca fakültemizden bir e, öğretim üyesi olarak da e, böyle bir adaylığı destekliyoruz ve e, gayet e, hocanın da yıllardır gelen deneyimini e, bu makamda da en iyi şekilde yerine getireceğini e, umut ediyoruz ve göreceğiz e, öyle olacağını da zaten. E, kendisine de ayrıca başarılar diliyorum tekrar.
Evet biliyorum. Umarım üniversitemiz, öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz, hocalarımız hepimiz için umarım hayırlısı olur.
Hocamızın rektör adayı olduğunu duyduğumda gerçekten çok sevindim. E, çünkü bizim fakültemizde hocamız e, gerçekten sihirli bir elde de, e, değdiğinde yarattığı etkiyi fakültemizde de aynı şekilde yarattı ki bu neden üniversitemizde olmasın? E, duyduğumda canla başla hocamızı hep desteklemek için e, elimden geleni yaptım ve yapıyorum. İnşallah hocamız rektör olacak. Buna tüm kalbimle inanıyorum. Rektör olduğunda da bütün üniversitemizin çehresi tamamen değişecek. Tıpkı fakültemizde hocamızın yaşattığı tüm güzellikler üniversitemizde de olacaktır. Kısacası farkı herkes fark edecek ve üniversitemiz kazanacaktır diye tüm içtenliğimle inanıyor ve böyle düşünüyorum.
Hocamızın rektör adayı olduğunu biliyorum ve üniversitemize yakışacak bir rektör olabileceğini düşünüyorum.
Evet, Nadide Hoca'nın rektör adaylığını ilk duyduğumda çok sevinmiştim. Fen Fakültesinden bir rektörün çıkması bizi çok mutlu eder. Bütün arkadaşlarım ve ben hocamızın arkasındayız. İnanıyoruz rektör olacağına.
Rektör adayı olduğunu biliyorum ve bu beni gerçekten çok heyecanlandıran bir e, olay aslında. Çünkü Nadide Hoca gibi bir insanın rektör olması demek üniversitenin çok daha ileri seviyelere taşınması anlamına geliyor. E, çünkü bence bir üniversitenin ihtiyacı olan öğrencisini de omuzlarına alıp taşıyan bir rektördür. Ve e, bizim Nadide Hoca'nın yolunda hani karanlıkta kaybolmadan yürüyebileceğimizi düşünüyorum.
Evet biliyorum eee, ve de- destekliyorum. Çünkü hem fakültemiz için hem de üniversitemiz için gayet iyi bir e, yönetici olacağına inanıyorum.
Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğretim üyesiyim. E, doçent ünvanlı bir yardım doçent olarak yaklaşık üç buçuk senedir çalışıyorum. Şu anda Ege Üniversitesi olarak bir rektörlük seçiminin, daha doğrusu aday belirleme seçiminin arifesindeyiz. Ee, öncelikle bütün adaylara başarılar diliyorum. Tabii bu zor bir seçim üniversitemiz için de, ülkemiz için de zor günler yaşıyoruz. Ege Üniversitesi zor günler yaşadı. Ülkemiz zor günler yaşıyor. Ee, daha taze bir acının içerisinden çıktık. Atatürk Havalimanı'ndaki e, terör saldırısının e, yaralarını daha saramadık. Bunların önce bitmesini diliyorum tabii. Hem üniversitemiz için hem ülkemiz için güzel günler diliyorum. Eminim ki bütün adaylar da bu dileklerle yola çıktılar ve daha güzel bir Ege Üniversitesi için yola çıktılar. Akademinin e, hem kendi e, bu üniversitesi için, akademiden aday olan bir hocanın hem e, İzmir için hem e, ülkesi için önemli bir rolü var. Bu rolü üstlenebilecek bir rektörüm olsun elbet istiyorum. E, bütün adaylar bu iyi niyetle yola çıkarken e, hepsini tanıma fırsatımız oldu. Bazılarını yakından tanıma fırsatımız oldu. Ee, özel olarak bu e, kayıt Nadide Kazanci hocamızla ilgili yapıldığı için ona dair de bir şey söyleyeyim. Ee, yakından tanıma fırsatı bulduğum adaylarımızdan bir tanesiydi Nadide Hoca. Ona da ayrıca başarılar diliyorum. Ee, kapısı her zaman açıktı. Her zaman ulaşılabilir bir yerdeydi. Ee, atandığında ki, ki e, diliyorum atanır, atanacağına da inanıyorum. Ee, bu e, duygunun bu, e, bende devam etmesini diliyorum. Her zaman ulaşabilir olacağına da inanıyorum. E, rektörlük seçimleri e, bütün üniversitelerde bir yandan e, öğretim üyelerini bölerken bir yandan e, zamanında bunları yaşadık. Rektörlerin de öğretim üyelerine karşı tarafkir tutumlarına sebep oldu. Bunların yaşanmadığı bir Ege Üniversitesi elbette diliyorum. E, mağduriyetlerin olmadığı bir Ege Üniversitesi diliyorum. Yeni rektörümüzün öğrenciye, öğretim üyesine daha yakın olmasını diliyorum. Ege Üniversitesi'nin imajının tazelenmesini diliyorum ve e, Ege Üniversiteli olmaktan mutlu olmak istiyorum tekrar. E, bu üniversitede öğrenciliğimden başlayan bir e, dönem, otuz seneye yakın bir dönemdir Ege Üniversiteliyim ben. Ama bu aidiyet duygumu kaybettiğim bir dönemdeyim. E, dilerim bunu yeniden kazanırız. Bütün adaylara başarılar diliyorum. Nadide Hocam, size de başarılar diliyorum.